Hayır. markette bir sıra Baba var. Baba bana cips aldın mı? Aldım oğlum aldım. Anne seni tatlandırıcı ile buldum. Hayır oğlum biz çıkıp alabiliriz <laughs> Benim nasır çorabını bulabildin mi? Aldım bak poşette. Abin gelmedi değil mi de bak sokağa çıkmaysa başlık daha eve gelmedi çocuk. <laughs> geldim baba geldim. Herhangi bir ilaç geliştirilmiş değil ama tabi denenen ilaçları de bazı de de Nasıl sıçıyorsunuz bir birader vallahi. Kadın hanım! Vistansız Var lan kumandayı ver. Oğlum haberleri izliyordum da sonra şey Lan yapsam. İki gün karantina yapıyorsun. Çıkınca gazete alırsın. Dede gel inek şaban izleyek ye. Hopalı. Buzdolabından bir muz alacaktım ama gel kardeşim sen. Beyler gece kim boyadı bu arkadaşınızın suratını? Umutanım uzun dönemler yapıyor sen de biliyorsun her hafta sonu aynı şey tamam, ya. Tamam kardeşim sen ağlama hadi yüzünü yıka git arkadaşların. ya. Çıkmıyor ki ne yapacağım ben bunu? Çavuşum her boku da uzun dönemlerden biliyorlar ha. <laughs> Oğlum şu maskeleri düzgün takın bak Gazeteyi ben geziyor kızı kilitleyecek. Muito bem, não lá, lá.